Buldum. Evet, size sesleniyorum. Sonunda artık sizi görebiliyorum. Sonunda. İttir şunu. Bunu ittirmek de görevliyimdir. Hadi bakalım yapabileceğiz mi? Arkadaşlar bunu ittiriyorum. Ee, evet ittirelim, devam edelim. Hadi. Ah. Lan olmuyor. Hmm. Burada ne var? Ne varmış bakalım. Burada bakalım neler var. Aa! Aa! Nu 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 nu. Nu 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 nu. Nu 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 nu. Oh, hey. Hayır. Hayır. Aa! Aa! Tamamdır. Şimdi de ne oldu bana anlat. Kafama şey düştü. O eşyadan işte. Tamamdır. Şimdi hemencik buraya otur. Tamamdır. Hem şimdi eşyalara bakalım. Bunu aldım. Bakalım sana takıcı takalım. Bu bir yara bandıdır. Şu üstüne takıyorum. Taktım. Tamamdır. Şimdi sana bir, birazcık da şok verelim. Lan şok ne alaka? Dur verelim ya. Sen bu kadar da hemen abartma her şeyi. Lan dur bana yapışmasın. Bunları çıkarttırıyorum şimdi. Hadi bakalım. Kanama hala devam ediyor. Ama sana yardım edeceğiz. Sen rahat ol. Direği vereceğim şimdi. Vermeseniz olur mu? Elektrikten ben korkuyorum da. Korkmanıza hiç gerek yok. Çünkü elektrik. Tamam, bunu takmadığımızdan dolayı biri olmadı bile.
Tamamdır. Tamamdır, artık gidebilirsiniz. Yuppi. Eşyaları da diğer tarafa aldım. Bu arada arkadaşlar, onu o kadar iyileştirdim. Bunun şerefine abone olur musunuz? Hadi bak. Yoksa havaya uçarım. Abone oldunuz mu? üç, iki, bir. Havaya uçuyor. O benim arka planımdı. Brawl Stars'tan Brock. Evet. Her neyse oğlum, ben niye telefonla uğraşıyorum ki? Şeyi arayacağım. Şu Pumpkin gelsin mi? Pumpkin. He. Oğlum bugün doğum günümüz. E, üçümüzün de. Apple'ın da doğum günü. iki, üç, dördümüz de yirmi dokuz Şubat'ta doğduk. Hadi bakalım. Bunun şerefine havuza gider miyiz üçümüz? Tamam. Tamamdır. Hadi gidelim o zaman. Havaya uçma challenge. Havaya uçma challenge da nereden çıktı? Her neyse. Arkadaşlar durun, ben da dalış kıyafeti giyeceğim. Giyeyim. Heh, şimdi daha güzelim. Bombalama geliyor. Uy, bombalama. Aslında pek de bu bombalama gibi olmadı. Her neyse, ben derinlere yüzeceğim. Ben derinlere yüzmeyi severim zaten. Bekle lan. O ne? Zıng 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 zıng. Beni hatır... Ee, sen kimsin? Ben Corn. Melon ve Pumpkin'i biliyor musun? Evet, onlar benim arkadaşım. Gel buraya. Gel buraya. Aa, kaçmam lazım. Al. Hayır. Geliyorum. Kafamdaki şeyler patlamış olabilir. Ama bu benim yaşayamayacağım anlamına gelmez. Çabuk. Gel buraya. Gel. Aa!
Gel buraya. Bambalang, bambalang, bambalang. Pumpkin, aşağıda bir canavar var. Ne can- canavarıymış ya bu? Bilmiyorum. Bana saldırdı. Aa! Aa! Lan!
Ne oldu oğlum?
Gel buraya bakalım. Gel.
Bir şey mi oldu?
Aa! Al bakalım. Aa! Aa! Gelin buraya. Gelin. Wee! Bilerek atladım. Ha ha ha. Ha ha ha. O nasıl gitti ama? Aa, canım acıyor. Aa. Aa! O sudan çıktık ve kendimize eşyalar aldık. Çünkü çok kötü yaralanmalarımız oldu. Ha ha. Ho ho ho, bir şey yapamayacaklar ki. Bir şey yapamayacaklar. Bak ellerinde. La kaç! Adamın elinde bu el bombası var. Attım bakalım. Kaç. Aslında kaçmaya gerek yok. Onu. Ha, bunlar on, onlar bana ne yapabilirler ki? Bu ne lan? Dur geleyim geleyim onlara. Onlara geleceğim. Aa! <sighs> Gelin lan buraya. Hayırdır lan? Kim attı onu bana? Kim attı dedim. Aldım seni bakalım. Ah, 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 lan beni götürdü. Gel bakalım. Ah, gel. Ah, ah, ah. Seni alacağım baba. Ah. Alacağım seni. Alacağım. Asıl seni de alacağım baba. Aa! Alacağım seni. Alacağım. Ah!
Gel bakalım. Aha, diğer kolunu yedim. Gel buraya. Ya. Öf. Ah. İyileşme modu aktif. Suda boğulma, boğulmamamı, boğul, suda boğulmamama rağmen burada ya da boğulmam çok kötü. Al bakalım. Ah, ah, ah. Ah! Artık sinirlendim. Gel buraya. Gelin buraya. Al lan. Aa, geliyorum. La ben bana niye sıkıyorsun? Evet, bakalım. Atla buraya. Kurtulduk. Hadi buradan gidelim. Kurt çabuk gel. Kurt. Evet, gitmeliyiz buradan. Ah. Eşyaları topla yine de. Hadi gidelim. Gelin buraya. Hayır, böyle gidemez. Gelin buraya. Gel buraya. Ee, çok gelirsin. Vın. Hadi ben gidiyorum. He, hey, gel buraya. Gel. Oh! Kaçtık oradan. Kaçalım. Kaçtık. Hemencik bizim bina neresi?
Aa, gördüm. Binaya gir. Aa, balon girdiyse ben de giriyorum. Balon girdiyse ben de giriyorum. Apple. Kapıyı aç. Geliyorum, bekle. Hop. Heh, siz mi geldiniz sonunda? Evet de biri bizden e, biri bizden intikam alacaktı. Alamadı. Melon, sen no, nükleer bombayı attın mı? Evet, attım. Yes. Her neyse, biz eve girelim. Evet, hemen girelim de. Ee, ev, e, ondan sonra ne olduğunu anlatırız. Kapıyı da ayrıca kapatalım ya. Heh. Güzel bir gün müydü? Hayır ama akşam oldu şimdi. Ondan dolayı doğum günü kut- günlerimizi kutlayalım. Evet. Dı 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 dı.